Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi üç yılı Mart ayı olan toplantısının birinci birleşimi Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer Başkanlığı'nda meclis salonunda gerçekleştirildi. Korkunç afetin üzerinden bir ayı aşkın bir zaman geçtiğini söyleyen Başkan Seçer, acıların unutulmayacak kadar derin olduğunu dile getirerek yaraları sarmayı sürdürdüklerini söyledi.
Felaketin yaşandığı ilk günden itibaren tek yumruk, tek yürek olduk. Maddi manevi her alanda hemen yardıma koştuk. Deprem bölgesine ilk ulaşan belediyelerin başında Mersin Büyükşehir Belediyesi geliyor. Arama kurtarma ekiplerimiz bir yandan enkaz altındaki vatandaşlarımıza ulaşmaya çalışırken bir yandan da destek personelimiz afetzede vatandaşlarımıza güvenli barınma olanakları, gıda desteği sağlamak için faaliyetleriyle gece gündüz durmadan çalıştı.
Mersin depremden dolayı zorunlu bir göç aldığını yineleyen Başkan Seçer, Mersin'in yaşadığı nüfus yoğunluğunu kaldırabilmesi için tedbirler alınması gerektiğine dikkat çekti.
Ama yaklaşık olarak bölgemizde minimum kırk bin ailenin kalıcı olarak yaşamak için çaba göstereceğini düşünüyorum. Yani Mersin zaten deprem öncesi yaklaşık olarak iki nokta üç milyon insanı barındırıyordu. Deprem nedeniyle oluşan nüfus artışıyla beraber şu anda nüfusun iki nokta yedi milyon seviyelerinde olacağını, geri dönüşler olsa dahi bu nüfusun iki nokta beş milyonun altına düşmeyeceğini öngörüyorum. Bu konuda yetkililerin dikkatini çekmeye çalıştım. Su sıkıntısı yaşayabiliriz. Altyapı sorunu yaşayabiliriz. Okul sorunu yaşayabiliriz. Hastane sorunu yaşayabiliriz. Her kurum mutlaka tedbirlerini alıyordur.
Mersin'in son durumu ve alınması gereken önlemler doğrultusunda herhangi bir yetkiliden bilgi veya bir çözüm önerisi göremediğini söyleyen Başkan Seçer, Mersin'e özel bir statü verilmesini istedi.
Bize ne İller Bankası'ndan bir yetkili arayıp ya günlerdir bunu aktarıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Aradı ne hükümetin herhangi bir bakanlığından siz doğru mu söylüyorsunuz, yanlış mı söylüyorsunuz, boşa mı telaş ediyorsunuz diye arayan, soran ya da bizim gıyabımızda, bizim dahil edilmeden yapılan bir çalışmaya şu ana kadar da rastlamış değilim. Oysa ki bir an önce gerekli çalışmaların yapılması gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bizim Altyapı yatırımlarına ihtiyacımız var. Bizim bir an önce Pamukluk Barajı'ndan yıllardır çalışma yaptığımız yeni isale hattını çekme ihtiyacımız var. Temel ihtiyaçtır su. Temel ihtiyaçtır kanalizasyon, arıtma ve daha sonra arkası gelecek birçok, başta konut ve düşük gelirli yurttaşların yararlanacağı konutlar. Mutlaka konut konusunda tedbirler alınması gerektiğini söylüyorum, düşünüyorum. Ve biz belediye olarak üzerimize düşeni yapacağız. Ama başta İller Bankası olmak üzere bu konuda bu çalışmalara destek vermek zorunda olan kamu kurumlarının, destek vermek zorunda olan kamu kurumlarının da Mersin'e dönüp bakmasını hasreten özellikle istiyorum. Bunu da Yüce Meclis aracılığıyla bildirmek istedim. Mersin'e özel bir statü verilmesini istiyoruz.